Her eve lazım zaten.
İkisi de aynı renk. Renkli çıkaran bir leke çıkarıcı beyazdakini de çıkaramaz.
Neredesin kız?
Leke aynı tabii çıkarır.
Saat kaç oldu?
İşte bu kadar basit.
Hava karardı.
Öyleyse niye beyaz ayrı renkli ayrı ürün kullanıyor?
Görüyoruz, kör değiliz ki. Geldik işte.
Kosta sıvı üstelik güvenli.
Şşt, bak.
Ev temizliğinde hijyen de babası.
Sana televizyon.
Kosta sıvı çamaşır suyunda o kadar öte ki artık rakipleri bile bu öteyi
Beğendin değil mi? Baban senin her dediğini yapıyor. Sen de babanın her dediğini yapacaksın. Yarın okula gideceksin.
Bunun uzaktan kumandası nerede?
Bunun uzaktan kumandası yok. Oradaki deliklere basıyorsun, kanal değişiyor.
Eski model bu. Değiştir bunu.
Bana bak kız, çıldırtma beni. Buldun da bunuyorsun. İşte böyle basıyorsun. Sonra... Aa! Maç var.
Pozisyon offside.
Otur seyredelim hadi.
Ben maç istemiyorum.
Yardımcı hakem Aykut Ünal'ın bayrağı havada.
Ah, yeter be.
En direkt serbest vuruşla Elazığ Spor oyunu devam ettirecek.
Seninle mi uğraşacağım? Hah, yerimi buldum. Sen de git yemek hazırla. Hadi.
Çok genç bir hakem, 24 yaşında, 6 yıldır hakemlik yapıyor Aykut Ünal. İnanç. Kaptırıyor İnanç.
Ne yapıyorsun sen?
Yunus topla hareketli.
Yemek yiyorum işte.
Peki ben ne yiyeceğim? Sen kendine mi Müslümansın?
Ferhat.
Sen maç seyrediyorsun.
İlhan.
Buyurun. Seyretmiyorum. Hadi yemek yap.
Ben yemek yapmaktan ne anlarım? Baba, bunu yersen doyar mısın sen?
Hayır.
Ama bunu sen yersen bu sefer ben doymam, aç kalırım.
Doğru. Yani şimdi bunu ben yersem sen aç kalırsın. Ben yemeği sen yersen sen doyarsın. Ama bu sefer ben aç kalırım.
O zaman birimizin aç kalması daha iyi, öyle değil mi?
Ulan ben mi aç kalayım yani? Besle kargayı oysun gözünü.
Moralini bozma baba.
Top hala Zafer'de. Yunus top